Batının Mavisi programının ikinci bölümünden hepinizi içten duygularımla selamlıyorum. Bu bölümde özellikle Halep Türkmenleri için önem taşıyan bir beldedeyiz. Neredeyiz? Çobanbey'deyiz.
Baas rejiminin Araplaştırma politikasıyla Elray olarak adlandırılmış olsa da bu kadim yerleşim öz adı, öz Türkçesiyle Çobanbey'dir. Halep'in kuzeyinde yer alan Çobanbey, Türkiye'nin Elbeyli ilçesine karayoluyla yalnızca on kilometre uzaklıkta bulunur. Aynı zamanda Çobanbey tren istasyonu da adını bu beldeden almıştır. İdari olarak Halep'in Elbap ilçesine bağlı olan Çobanbey'in köyleri hariç nüfusu yaklaşık yirmi beş bindir. Bu nüfusun yüzde ellisini Araplı aşireti, Elbeyli aşireti ve Bekmişli aşiretine bağlı Türkmenler, yüzde otuz beşini Kürtler, yüzde onunu Araplar, yüzde beşini ise Çerkez aileler oluşturmaktadır. Belde genellikle Kadıoğlu ailesi, Lölekler, Dizolar, Çavişler, Silolar, Gözübüyükler, Memiş ailesi, Rıfat ailesi, Kadir ailesi, Kenan ailesi, Gazi ailesi, Bekmiş ailesi, Kuri ailesi, Deli Hasan, Kel Hüseyin, Hillolar, Balloşlar, Hamolar, Kazım ailesi, Reşit ailesi, Keko ailesi, Hurşit ailesi, Deli Aliler, Kadir ailesi, Silo ailesi ve Abzeki, Kadirki gibi köklü aileler bulunmaktadır. Çobanbey, Osmanlı dönemine ait tarihi camisi, gümrük kapısı, sanayi bölgesi ve üniversitesiyle her geçen gün büyüyen, gelişen canlı bir beldedir.
Batının Mavisi programının bu bölümünde güzel Çobanbey'imizi konuk ettik. Sıradaki köyümüz hangisi olsun yorumlarda bizimle paylaşın. Ben Halil Dervish. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, tarihiyle kalın.
Bu bölümümüzün sponsorları Gazel Ticaret ve Kadıoğlu İletişim'e teşekkür ederiz.